Derin T V olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Karabük Esentepe'de bulunan halk pazarında meyve ve sebze fiyatları ile ilgili vatandaşın görüş ve düşüncelerini öğreneceğiz. Buyurun hep birlikte bakalım. Meyve ve sebze fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani en düşük şey on lira. Biraz daha düşük olsa güzel olur.
Pazar fiyatı nasıl? Görüyorsun işte her şey pahalı.
Yani evet, eskiye göre daha pahalı tabii ki.
Pahalı değil desem yanlış olur. Pahalı tabii ki.
Ee, pahalı. Biraz pahalı. Biraz da ee, emeklileri zorlayacak fiyatlarda bence.
Yani pahalı. Çünkü girdi maliyetleri çok yüksek. Üreticileri de anlamak gerekiyor tabii ki pahalı.
Pahalı her zaman gibi.
Vallahi bilemeyeceğim, biraz pahalı gibi geliyor bazen.
Evet, pahalı, çok pahalı hem de. Alamıyoruz zaten hiçbir zamanda.
Vallahi değerlendirecek bir şey yok. Her şey ortada. Nasıl değerlendirelim ki? Şartlar aynı. Değişen bir şey yok. Fiyatlar aldı başını gidiyor desek o tarımcı da şeyde mağdur. Denecek hiçbir şey yok. Mazot fiyatları, tarım fiyatları, gübre fiyatları belli.
Yani pahalı diyorsunuz.
Pahalı denmenin bir anlamı yok. Onlar için pahalı, bizim için de pahalı. Yani ikisinin ortasında bir şey. Hiç denecek bir şey yok yani şu an.
Alamıyoruz, alamıyoruz, alamıyoruz biz her şeyi.
Neden alamıyorsun teyze?
Pahalılıktan alamıyoruz.
Yani en düşük şey on lira. Biraz daha düşük olsa güzel olur. Biraz pahalı tabii. Durumu olmayanlar için daha kötü.
Durum kötü şu anda.
Masraflar ağır. Yani masraflar ağır. Yani e, para kazanıyorsun ama bir depo mazotla yani e, bir hafta yine geziyordun, üç yüz milyon liraya dolduruyordun. Şimdi şu an iki bin lira veriyorsun, yine aynı. Masraf var. Bir eleman yetmiş seksene çalışıyordu. Şimdi iki yüz milyon lira. Bir poşeti on liraya alıyorduk. Şimdi bir poşet olmuş otuz lira. Yani masraflar ağır.
Şu an normal şu an yani. Fiyatlar çok da ucuz değil, çok pahalı da değil. Yani şu an en kötü meyvenin, sebzenin yedi buçuk on lira olması lazım. Çünkü çiftçiye de yazık oluyor. Üretim pahalı, mazot pahalı, gübre pahalı. Benim için normal.
Peki alım ve satıma bakıldığı zaman sizler ne durumdasınız bu durumda esnaf olarak?
Bundan beş altı yıl önce işlerimiz daha iyiydi. Yani yine aynı kar marjıyla satıyorduk. iki lira, iki lirayla, üç lirayla mal satıyorduk. Şu anda aynı. Ama fiyatlar yüksek mesela. Doğalgaz yüksek, elektrik yüksek, su yüksek. Yani her şey, yağ, şeker hepsi yüksek olunca bizim beş altı yıl önceye göre daha kötü. Durumlar kötü yani.
Kolay gelsin. Meyve ve sebze fiyatlarını şu anda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda yani mevsimine göre yine pahalı.
Peki bir satıcı olarak aldığınız fiyatla sattığınız fiyat arasında sizler ne durumdasınız?
Aldığımız pahalı geliyor ama verdiğimizde ucuz gidiyor vatandaşa.
Lira fasulye ne bileyim ta bilmiyorum. on beş lira domates. Ta bilemiyorum. Bura çok berbat. Ankara'da bu kadar görmedim ben. Yani on üç liraya fasulye taze barbun şu fasulyeden aldım. on liraya aldım mesela. Ay ben bilemedim. Karabük berbat. Berbat berbat ya. Ankara buradan ucuz vallahi. Yavrum burası çok pahalı. Ben gel, ben siftah geliyorum buraya. Ankara'da duruyorum ben.
Yani ta da bakacağız fiyatlara.
Daha da pahalanır mı diyorsun?
Liraya pazarı yani zor görersin. He?
Daha pahalanır mı diyorsun?
Ay, pahalı, korkuyorum ben burada gezmeye.
İki kilo alıyorsam bir kilo alıyorum, yarım kilo alıyorum, ancak o kadar.
Süt yoğurt ürünleri satıyor. Bir çuval yem dört yüz yirmi milyon. Ama bir bakraç iki kiloluk yoğurt otuz lira deyince sen ne yapıyorsun? Çok pahalı diyorlar. Mesela on beş kilo süt otuz beşe vereceğim. Ben elli dersen sen çok pahalı veriyorsun diyorlar. Ne diyeyim başka? Ben süt yoğurt ürününü satıyorum.
Yani sebze fiyatları tabii bir önceki yıla göre bizim sattığımız fiyatlarda yükselişler oldu. Bunun da bariz bedeli zaten bizim girdilerimiz yükseldi. Üretim maliyetlerimiz yükseldi. En başta mazot, gübre fiyatları yükseldiği için biz mesela maydanozu bir liraya, bir buçuk liraya satarken şu an dört lira, beş liraya satmak durumunda kaldık. Ee, burada şimdi müşterilerle sürekli iç içeyiz. Bu aile hepsiyle ta-, sima yüzler. Onların da e, ihtiyaçlarına cevap vermek için hani esneklik yapmaya çalışıyoruz ama hani müşterimiz de bizi terk etmiyor, biz onu terk etmiyoruz ama bir orta yol bulmaya çalışıyoruz. A-, alıcıyı da zorluyor. E, üretim yapan bizleri de, e, şu an fiyatları yükseltmediğimiz zaman bizi de zorluyor. E, bu tabii sabit maaşla geçinen, e, insanlara, asgari ücretle geçinen insanlar açısından hani ekstra da geliri yoksa bu farklar onların bütçelerine göre fazlalaşmış oluyor. Ama bizim açımızdan girdi maliyetleri yükseldi. Sattığımız ürünün fiyatı da yükseldi. Burada sıkıntılı olan tüketiciler. E, tabii bizim tüketim masraf, tüketi, tükettiğimiz ürünler var, sigortalarımız var, arabalarımızın vergileri var. E, onlara da yaptığımız zaman mesela yaptığımız işin sirkülasyonunu artırıp oradaki, e, e, açığı kapatmaya çalışıyoruz. Yani aya-, yani, yani artık mal mülk edinmekten ziyade var olanı elimizde tutmaya çalışıyoruz.